MAHMUT ÖVÜR, vicdanları sızlatan bir yangın ve acı gerçeğimiz. Vicdanlarımızı yakan ama aynı zamanda utandıran bir yangının dehşeti içindeyiz. Bu kez yılların biriken hatasıyla kabullendiğimiz deprem veya selde değil, lüks bir otelde yetmiş altı insanımızı kaybettik. Akıl alır gibi değil. Meğer ne yangın alarm sistemi varmış ne de dışarıda olması gereken yangın merdivenleri. İnsanlar göz göre göre ölüme sürüklenmiş. İyi de Türkiye'nin en modern turizm merkezinde böyle bir dehşet nasıl olur? Olur. Çünkü denetim yok. Bölge Turizm Bakanlığı'na bağlı olduğu için bakanlık mı yetkili yoksa itfaiye kurumu nedeniyle Bolu Belediyesi mi yetkili tartışması bile işin ciddiye alınmadığını gösteriyor. Hala acı üzerinden siyaset yapılıyor. Yangın meselesiyle ilgili sorumlunun o şehrin itfaiyesinde olduğu gerçeği o kadar açık ki buna rağmen Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan hiçbir şey olmamış gibi sorumluluğu üzerinden atabiliyor. Gerçekte sadece Bolu Belediyesi değil, bakanlık da sorumlu. Düşünsenize, Türkiye'nin en gözde turizm merkezinde çok sayıda otel var ve o bölgede hizmet verecek bir itfaiye ekibi yok. En yakın mesafe en iyimser tahminle kırk beş dakika. Bu süre bile bir yangının devasa boyutlara ulaşmasına yeter de artar. Daha vahimi, otelin çevresinin müdahaleyi zorlaştıran bir durumda olması. Eğer gerçek anlamda bir denetim olsa ve orada bir yangın kurgusu veya tatbikatı yapılsa bu zafiyet görülür ve önlem alınırdı. Bu yüzden denetim sadece bir kurumun insafına bırakılmayacak kadar önemli. Şu gerçeği biliyoruz. Gözünü kar bürümüş yatırımcı açgözlü olabilir. Kuralları yerine getirmekten kaçınabilir. Ama devlet ve kurumları tam da bunun için var. Dünyadaki yangınlara baktım. Tarihin her döneminde büyük yangınlar yaşanmış. Şehirler, çarşılar, oteller, tiyatro salonları da yanmış ve o büyük yangınlarda sayısı beş yüzlere ulaşan kayıplar da olmuş. Ama gelişmiş ülkelerde özellikle bin dokuz yüz elliden sonra bu tür otel ve kapalı salon yangınlarında büyük azalma var. Bunun en önemli nedeni denetimin artması ve kurallara uygun yapıların inşa edilmesi. Son yirmi otuz yılda bu tür büyük yangınlar daha çok başta Çin ve Hindistan olmak üzere Doğu ülkelerinde yaşanmış. Farkın nedeni çok açık. Denetim ve kurallara uyum. En son Los Angeles'taki büyük yangında yirmi sekiz kişi yaşamını yitirirken bizde ise sadece bir otelde kaybettiğimiz can sayısı yetmiş dokuz. Hala depremi umursamadığımızı da hatırlatalım. İstanbul'da altı yüz bin riskli konut ortadayken hiçbir şey yapılmıyor. İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu her yıl ilan ettiği deprem seferberliği için uğraşmak yerine tam tersi siyasi tartışmalarla meşgul ve o makam için uğraşıyor. Sahi Allah korusun, yarın İstanbul depremi olsa sorumlu kim diye tartışmanın bir anlamı olacak mı? Bu olanlar kader değil, insanı ihmal etmek ve umursamamaktır. Artık insandan kaynaklanan ihmallere izin vermemeliyiz. Felaketlerin acısı geçse de izi kalır. O izlerin çoğalmaması için vatandaş olarak üzerimize düşeni yapmalı, devlet ve kurumlarını da zorlamalıyız.